Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Altium Designer ile A'dan Z'ye P C B tasarım kursumuz bulunuyordu. Bunun dışında kendinizi geliştirebileceğiniz farklı P C B uygulamalar kurslarımızı yayınlıyoruz. Bunlardan ikincisi olan S T-Link V iki yani programlayıcı tasarımı kursumuzda yayınladık. Videonun açıklama kısmında indirim linkini de bulabilirsiniz. Şu an Xport'da aktif. Kursumuzda S T-Link V iki tasarımı yapıyoruz. Bu kartımız ile S T firmasına ait işlemcileri programlayabileceksiniz. Genel mantığını öğretiyoruz. Tabii ki bu Çinlerin yaptığı gibi klon bir kart olacak. Daha sonra bin dosyasında bulabileceksiniz. Bin dosyasında yükledikten sonra artık buradaki pinleri kullanarak S T işlemcilerini debug yapabileceksiniz. Hem program atıp hem de debug yapabileceksiniz. Şöyle kurs müfredatımızı da incelersek. İlk önce ürün tanıyor. Daha sonra JTAG arayüzü nedir? Bunları inceliyoruz. Yine bunu S T firmasının şematiklerinden ve bulduğumuz kaynaklardan yapıyoruz. Ondan sonra projemizi oluşturup gerekli yani kullandığımız elemanları kütüphanemize yüklüyoruz. Daha sonra P C B kısmına geçip gerekli tasarımları yapıyoruz. Burada müfredatımızı da görebilirsiniz. Ayrıca Git'le çalıştığımız için belgelerimizi SourceTree'de düzenli bir şekilde tutuyoruz. En son GitHub'a da yüklüyoruz. GitHub'tan da bunu indirebilirsiniz. Kursumuzun başında yine Telegram linkimiz de bulunuyor. Oradan Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Umarım hepiniz için faydalı olur. Kendinizi biraz daha geliştirirsiniz donanım alanında. Farklı P C B tasarımlar görmek sizi geliştirecektir. Evet, umarım faydalı olur. Kursumuz alanlarda teşekkür ediyoruz. Sonraki kurslarımızda, videolarımızda görüşmek üzere.